Herkese merhabalar. Günün ikinci programı olan Altcoin programımızda sizlerle beraberiz. Bildiğiniz gibi her sabah saat onda yaptığımız canlı yayınların bugünkü konu Fexobit Araştırma ve Hazine Müdürü Sercan Yıldırım'dı. Özellikle bugün Sercan'la sizin geleceğe dair portföyünüz ne olmalı, portföyünüzde neler olmalı bunları konuştuk. Ve en önemlisi bugün sizlere bir farklılık yaptım. Başka bir altcoin getirdim. Nedir o? Altcoin'e dayalı Pax Gold. Pax Gold'u biraz da sizlere bahsedeceğim. Çünkü şu sıra e, arkadaşlar işler pek yolunda gitmiyor. E, bunun ciddiyetine bir varalım. Çünkü Amerika'daki gerçekten borç tavanına ek olarak bir de likidite krizi ortaya çıkacak. İlk kez, yani doksan yıl boyunca ilk kez M iki para arzı değişimi daralma gösterdi. En son bu daralmayı gösterdiğinde büyük buhran bin dokuz yüz yirmi dokuz, bin dokuz yüz yirmi bir e, olmuştu. E, yirmi bir miydi, yirmi dokuz muydu? Pardon. Tabii doğru. Ondan sonrasına baktığımızda özellikle e, bütün bu e, büyük buhranların, depresyonların hep bu ana denk geldiğini görüyoruz. O yüzden şu sıra güvenli limana çekilme zamanı ve özellikle bu güvenli limanları da düşünürken aklımıza arzı sınırlı varlıklar gelmeli. Bitcoin bile belki bundan çok daha az pay alacak çünkü piyasanın güveni gerçekten sarsılmış durumda. Bitcoin değil, kripto para evrenine. Çünkü regülasyon yok ve bununla beraber her gün ağzına gelen başka bir başka birisi başka bir şey söylüyor. Tek mumda bin iki bin dolar aşağıya etki yaratabiliyorlar. Ama bu ortamları tekrar ediyorum. Bu ortamlar Bitcoin altın ortamlarıdır. Belki pandeminin ilk başındaki gibi önce çöken bir fiyatlar, daha sonra yükselen bir fiyatlar da görebiliriz. Ama bu sizin ana yönünüzü değiştirmez. Onlar haftalık günlük hareketler olur. Dolayısıyla altına dayalı altcoin'lere de biraz dikkat etmek lazım. O yüzden bugün sizlere Pax Gold'u da getirdim. Onu bir anlatacağım. Şimdi ilk olarak bir fiyatlamalara bir bakalım. Fiyatlamalarda Bitcoin yirmi sekiz bin altı yüzlere attı. Hatırlarsanız daha öncesinde bankacılık krizinde Bitcoin'e işine yaramış ve fiyatlarını arttırmıştı. O nedenle düşü düşecek diye bakmak değil de e, yani işi biraz daha e, açıkçası genel olarak almak ve uzun vadeli portföy yapmak lazım. Ve bunun içerisinde Bitcoin, altın, istiyorsanız altcoin almak istiyorum derseniz de altına dayalı altcoin'ler veya teknolojinin yanında duran diyeceğim ama teknoloji e, endeksinde zaten dün gördük. Şu anda Bitcoin'e çok yüklü bir alım geldi. yirmi sekiz bin yedi yüz elli seviyesinde. Ethereum bin sekiz yüz altmış altı dolarda. Dün e, S and P'de biliyorsunuz yüzde ikiye varan yüzde bir buçuklarda kayıplar vardı.
Dolar endeksi aşağıya baskılamayı sürdürüyor. Bu sabah baktığımızda karşımıza toplam altcoin piyasasının altı yüz milyar dolarlık bir büyüklüğü çıkıyor ve bununla beraber altlara baktığımızda yüzde ikilerde, yüzde bir buçuklarda, yüzde üçlerde J O T I'de mesela zaman zaman kayıpların olduğunu görüyoruz. Şimdi ben sizlere ödeme coinlerinden biliyorsunuz bahsetmiştim. Bu portföyünüz olsun dursun. Yani, e, oradaki coinler e, dünya dijitalleştikçe sizi zaten üzmeyecektir de. Ama şu sıra Bitcoin ve altın ana, e, etkenlerimiz olarak karşımıza çıkacak. O yüzden sanki, e, portföyü bu şekilde yapmakta fayda var. Çok affedersiniz. Heh. Şimdi, e, bir taraftan da, e, baktığımda hemen, e, şu Yellen'ın bir konuşması geldi. Bu hafta biliyorsunuz ki borç tavanı görüşmeleri olacak ve, ve bu borç tavanı görüşmelerinde de, e, Amerika'nın şu anda T M R'de düşüp düşmemesi konuşuluyor. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Elbette bu güvenli liman algısını çalıştırır ve özellikle şunu söylemek istiyorum. Tahvil yatırımcılarını korkutarak kaçırır. Nereye? Altına ve, e, Bitcoin'e bence gelmez çünkü tahvil yatırımcısı daha, e, nasıl desek geleneksel, e, gelenekçi yatırımcılardır. Şimdi bu hafta özellikle ne var? E, biliyorsunuz ki, e, geçtiğimiz günlerde E O S'un, e, Ethereum sanal makinesiyle bağlantısını görmüştük. Bu hafta artık önemli olarak sayabileceğim pek bir şey, e, kalmadı. Onun dışında da biliyorsunuz ki, e, bugün özellikle Ripple'ın bir davası gelecek. Bu Ripple davası aslında şöyle olacak. Bir özet karar metni gelebilir bugün. E, mahkemenin sonucuna dair belki hakimden, ama genellikle Ripple yatırımcılarının ve Ripple şir-, e, Ripple yatırımcıların uğradıkları zarar ve S E C'nin bunu tanımlandıramaması arasında geçecek daha çok konuşmalar. O yüzden tam olarak ne çıkar ne çıkmaz, e, dan ziyade ama artık bu işin de hani Ripple'ın, e, göğüsleyeceğini ve Ripple almanız gerektiğini de zaten sürekli söylüyoruz. Şimdi devam ediyorum bir taraftan da. E, Amerika'da bu Bitcoin lobisinden, e, bahsedeceğim. E, eski Temsilciler Meclisi üyelerinden bazıları ve işte başka bilmem ne komitesinin, işte yenilikçi komitenin başındaki adam ne yaptılar? Ee, Bitcoin hakkında partizanlık yapmaya başlayacaklar. Yani Amerika'ya Bitcoin yayacaklar. Yani dolayısıyla aradaki şu, e, yedi farkı bulun dediğimde kripto paralarının da nereye doğru gittiğine dair sizlere bir görüş, bir bakış açısı katmak istedim. Piyasa yorumlarından bağımsız olarak. Ve devam ediyorum. Ripple demişken Ripple'dan da bir haber geldi. Ripple Hindistan pazarına açıldı ve burada bir nokta dört milyar kişiyle, e, pazar, daha doğrusu bir nokta dört milyar dolarlık bir pazar büyüklüğüyle ilk başta girdi. Burada ne yapacaklar? Burada, e, yine aynı zamanda ödeme çözümleri üretecekler. Yani Hindistan çok büyük bir pazar, teknolojinin de kucağı aynı zamanda. Dolayısıyla Ripple hakkında bu haberleri kaçırmamak lazım. Fakat size hep söylediğim bir şey var. Litecoin, Link ve Stellar. Old but gold. Yani bu coinler muhakkak eğer altcoin tutuyorsanız olmalı. Az da olsa olmalı. Stellar ne yaptı?
Amerika'nın bir kamu bankasıyla e, bir e, anlaşma gerçekleştirdi ve bu anlaşma ile birlikte artık Stellar e, aslında portföyüne Amerikalı bir bankaya da katmış oldu. Daha öncesinde Stellar ülkelerle anlaşıyordu. E, galiba son olarak Polonya mı Estonya mı o, o iki ülkeden biriyle anlaşmıştı. Yani Stellar da aslında işlerini büyütüyor ve dolayısıyla Stellar da bizim yine e, daha yani Ripple'ın kız kardeşi olarak gördüğümüz coinler geçerken hani biraz daha karşımıza olumlu olarak çıkıyor. Aa, ben yanlışlıkla Ethereum'u kapatmışım galiba. Çok affedersiniz. Ee, bazen basabiliyorum mouse'a işte. Fat finger diyoruz biz buna. Kalın parmak. <laughs> Şimdi devam ediyorum Ethereum'la birlikte. Ethereum'da biliyorsunuz ki e, yani Mayıs ayında Lido Finance'de bir kilit daha açılacak ve bir Mayıs'ta da Çin'in tatili var. Aslında oraya kadar bir hareket olmayacak demiyorum. Ama oraya kadar olacak olan hareketler ondan sonra olacak hareketlerin biraz daha azı gibi duruyor. Çünkü ben yaz aylarına doğru Bitcoin'i, yaz başında Bitcoin'i kırk bin dolara beklediğim için bundan Ethereum'a muhakkak faydalanacaktır. Ve şu anda Ethereum'a baktığımızda Ethereum tekrardan alt bandına döndü ama pardon kanalına döndü. Fakat alt bandı veyahut da orta bandından değil, Fibonacci'nin yüzde yetmiş sekiz nokta altılık dilime denk gelen bin yedi yüz seksen bir dolar seviyesinden dönüş sağladı. Şu anda buradan alacağı bir tepki var. Fakat bu tepkinin bin dokuz yüz otuz dört bölgesini, bin dokuz yüz otuz beş bölgesini kırması lazım. Aksi takdirde burası omuz baş omuza döner. Yani dolayısıyla biz otuz beş kırk bölgesini kırsın, öyle bir alalım derim. Veyahut da alacağınız varsa da bin dokuz yüz otuzlara kadar değerlendirebilirsiniz. Zaten oraya kadar da baktığınızda yüzde iki buçukluk bir kar bırakıyor size. Yani ufak ufak oynayacaksınız. Bundan sonra kaçak göçek gideceğiz yani bir şekilde. Çünkü diğer tarafta gerçekten birkaç gün bizi terste bırakabiliyor. Şu anda Ethereum'a baktığımızda da bin dokuz yüz otuz bölgelerine doğru alsatlar kırdığı takdirde burası tekrardan iki bin yirmilere gelecektir. Şimdi AVAX'a geçeceğim. Arkadaşlar AVAX'a şöyle söyleyeyim. AVAX'ta burada dip olarak gördüğüm yer, e, en büyük e, yeri söyleyecek olursam başından beri baş, başlayan, en başına itibaren gelen listelendiği günden beri e, fiyatı burası on beş sıfır beş, on beş dolarlara denk geliyor. Yani on beş dolarlara ne kadar yakın alımlarınız o kadar iyi anlamında demektir. O yüzden on altı mı on yedi mi değil bunun sorusunun cevabı. Ve bugün dikkat ettiyseniz yayınımı biraz daha uzun vadeli yapıyorum. Çünkü en büyük etken şu, gerçekten yine değişim içerisindeyiz ve bu değişim çok daha hızlı geliyor bu sefer karşımıza. Bu hafta Amerika'da borç görüşmeleri var. O yüzdendir bu paniğim ama sizi fomolatmak için değil. E, her gün yayın yapıyoruz ya, bunun rehavetine kapılmamanız için. E, ve devam edeceğim. Ya bu arada ben e, borsamı da değiştireceğim. İşlem yaptığım borsayı. E, şimdi bir kurulumlarını falan yapayım da bir halihazırda. Sizlere de anlatacağım neden bu borsaya geçtiğimi. E, olursa valla referanslarım da hatta yani. E, ama e, şimdilik Huobi kullanıyorum ben. Ama artık biraz e, Değiştirmenin vakti geldi gibi sanki. E, yani ben biraz açıkçası kabuğuma e, çekileceğim. Daha farklı bir işlem ve daha farklı bir yolla ilerleyeceğim. E, o yüzden e, şunu söylemek istiyorum. AVAX konusuna geçecek olursam on beş dolarlara ne kadar yakın o kadar iyi. Şu anda haftalık grafikteyim. elli iki haftalık olan mavi, dört haftalık olan ise e, kırmızı. Yani aylık ve yıllık. Aylık ve yıllık kesişimlere de baktığınızda sat yönünden belki ilk kez kesecek dersiniz ama bunu sat olarak algılamayın. Aralarındaki makas kapanıyor ve aralarındaki makas kapandıktan sonra tekrardan fiyatlar mavinin altına gelmeye başladığında AVAX için buralar dip olacak. O yüzden ben AVAX'ın düşüşlerinde pek çekinmiyorum. Kısa vadeli de baktığımızda şöyle bir yani şöyle bir e, dip oluşumuna başladı ve bu e, dip oluşumuyla birlikte AVAX'ta şöyle bir destek ve direnç atacak olursak bence şu nokta e, ve şu noktalar güzel yerler. on yedi elli dört ve on yedi otuz arası destek olacak. O yüzden AVAX için bu bölgeler yine alım yerleri olacaktır. Stop loss koyacağım, ben vadeli yapıyorum diyorsanız da bunun yeri de on yedi on seviyesinin aşağısıdır. Şimdi geliyorum Doge'ye. Açıkçası e, Doge için e, burada e, yani Elon Musk'ın gazıyla giden coin ve birçok kişiyi de e, alıp satıyor. Yani açıkçası Doge, Floki, Shiba bunlar da haber geldi mi arkadaşlar satacaksınız. O zamana kadar sizi kangren edebilir ama burası alçalan takoz yaptı. Geçen gün size Mina'da söyledim. Bakın dünkü yayınımızda e, Mina için de aynısını konuşmuştum sizinle. Mina da alçalan takoz yaptı. Alıyoruz buralardan tepkiyi değerlendirebilirsiniz diye. Doge için de şu anda alçalan takozun olduğunu görüyoruz. seksen bölgesindeyiz. Ha ben bir daha düzeltme yapacağım derse burası yüzde dokuzluk bir tepkiye gider. Şu anda da baktığımızda da dört saatlik periyotlarda da alıcılı e, hacimler az da olsa geldiğini görüyoruz. Yani Doge'de seksen seksen beş seviyesi şurası oluyor kendisi. Kırıldığı andan itibaren e, Doge içinde yeni alımlar gelebilir. Şimdilik geri çekilmelerde de burası yetmiş dokuza kadar desteği var. Olur burayı kırmazsa bu sefer burası Tobo'ya döner. O yüzden söylüyorum. Yani gidip de en üstten alıp da seksenlerin aşağısına indi mi korkunuz orada olmasın. Şimdi Ripple'a geleceğim. Ripple bu ne böyle? Kocaman kalmış. Haftalık grafikten kaldı muhtemelen. Ripple e, burada ikili dip yapıyordu. Fakat bir türlü kıramadı. Ancak kırk üç kırk dört bölgesine tutunuyor. Yani bugün açıkçası e, mahkemeden kötü bir haber geleceğini pek düşünmüyorum. O yüzden Ripple açısından da kırk üç kırk dört seviyeleri yine alıcılı. elli dört elli beşlere kadar bunu götürmeyi planlıyoruz. Şimdi devam edeceğim bir de e, Stellar'la. Stellar'da sizlere daha öncesinde ödemeler coinlerini anlatırken Stellar'da şöyle bir grafik hazırlamıştım. Şimdi ise tekrardan bu sarı alçalan trendin kırıldığını görüyoruz. Hatta şurada minör bir e, trend yaptı gibi ama bunu sallayın. Artık ana görüntüde <laughs> sallayın yalnız. Çok doğal bir program gidiyor gerçekten. Bazen ben bile kendime şok olabiliyorum, kusura bakmayın. Şimdi burada, burada e, gördüğümüz kadarıyla Stellar için de konuşmak gerekirse, şimdi bakın doksan birlerden yakın destek bulan Stellar şu anda doksan beşlerde ve ne yapıyor? Şu anda kırma çabasına geçti. Stellar'ın bu noktayı kırması lazım. Burayla kırmasıyla bir sıfır atarak sıfır onlara yükselecektir muhtemelen. O yüzden Stellar için şimdilik alıcılı seyrin devam ettiğini görüyoruz. Ancak şu doksan altıyı kırsın, ondan sonra alın derim. Yani doksan altı bizim için bir eşik seviyesi olacak. Gelelim bu Pax Gold'a. Şimdi ben aslında size e, Pax Gold e, nedir diye bir şey de hazırlamıştım ama hemen şöyle gelelim CoinMarketCap'ten. Pax Gold altına endeksli bir coin. Bunu e, özellikle nereden alabilirsiniz diye soracak olursanız sizlere e, bu biliyorsunuz ki bugünkü yayınımızın da katkı, yani ilk yayınımızın bu yayın değil, e, Fexobit'lerin Fexobit'te de bulabilirsiniz. otuz beş B N S referans koduyla kaydolursanız bir aylıkta Gold kasa üyeliği geliyor sizlere bedava. Oradan Pax Gold'u da alabilirsiniz. Şimdilik Tether'le alabiliyorsunuz ama yakında Türk lirasıyla da alabileceksiniz. Şimdi Pax G'ye baktığımızda bunlar ne yapıyorlar? Bunlar hane halkına, e, hane halkının daha rahat altına erişebilmesi için e, bir aslında projeler. Çünkü neden diyeceksiniz? Çünkü büyük şirketler aldı mı onların Londra altın borsasına falan saklama hizmetleri veriyorlar. Pax Gold da ne diyor ki? Bunlar bir şey gibi düşünün. Eskiden hani e, kooperatif girme vardı ya işe. Bunlar da bir kooperatif gibi düşünün. Bunların e, tuttukları altın e, rezervleri aynı zamanda Londra'da e, bir hangi şirkette o ya? Bir, Birken miydi? E, bir saniye hemen söyleyeceğim. E, tabii tabii. Bunlar bir e, şey yapıyorlar. Londra Külçe Piyasası Birliği tarafından onaylanmış ha, Brink'in altın depolarını kullanıyorlar. Yani orada birebir tutuluyor diyorlar. Hani Tether gibi düşünebilirsiniz ama bu bir endeks, bu bir stable coin değil. O yüzden Pax Gold da şu anda özellikle altın tanımladığımız için bir altcoin almak istiyorsanız Pax Gold'a da bakabilirsiniz. Buradaki teknikten ziyade daha çok mantık alışverişi olduğunda sizlere zaten söylememe gerek yok. O yüzden e, bu anlamda e, bugün de güzel bir altcoin yayını yapmış olduk diyerekten hepinize selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Kanalımıza abone olup yirmi beş bine çok az kalan bu sürecimizde bize de destek olmanızı sizlerden rica ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.